Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar. Arkadaşlar, abiler, Mustafa Çitak kardeşimden gelen e, gök erkek yavruyu uçuracağım. Hava biraz rüzgarlı. Gördüğünüz gibi e, yukarıya doğru e, biraz şiddetli bir rüzgar var. Yeni gelen arkadaşlar, abiler için uçum kümeslerimiz. E, bir on dakika sonra altına bir tane kuş bırakacağım arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğenilerimiz her zaman için önemli. Desteklerinizi esirgemeyin şimdiden e, ricamızdır. Allah'a emanet olun. Şimdilik görüşmek. Aferin be. Maşallah. Vay Allah'ına kurban. Evet arkadaşlar, altına şu anda bir tane kuş açtım. Güzel de bir oyun çıkarttı maşallah. Arkadaşlar, çıkarttığım kuş kümesin önüne gitti. Şu kümesin kapağını kapatacağım. Ondan sonra devam edeceğim. Kuş hedefte gözükmüyor. O yüzden şurayı kapatmam gerekiyor. Şurayı bir kapatalım. Bura açık olduğu için. Bakın kuş da geliyor şimdi. Yerdeki kuş. Evet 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 güzel. Çift taban. Allah'ına kurban be. Daha hala gidiyor. Aferin, sonunu da bağladı maşallah. Evet, atladı. Bağla, aferin. Bir daha aferin be.
Arkadaşlar kuş yine kümesin önüne gitti. Ben o kuşu oradan tekrardan bir çıkarmam gerekiyor. Yani kuş şimdi o kapağı açık gördü o bir kere. Onun eski kümesi. Orayı bir kere açık gördü. İçeri girmeye çalışıyor. Şu kapımızı da kapatayım. Ee, kedi falan gelir. Evet bakın şimdi. Evet, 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 evet. Ayarladı şimdi. Şimdi girecek arkadaşlar. Şöyle hemen yerime geçeyim. Çok güzel. Allah'ına kurban be. Bir daha aferin. Maşallah. Evet, ağacın arkasından geliyor ama girer mi bilmiyorum. Yükselmiş. Evet şimdi. Hadi bakalım oradan. Aferin. Aferin sana be. Evet. Vay Allah'ına kurban be. Aferin sana. Maşallah. Oo. Aferin. Arkadaşlar kuşun altını kalabalıklaştırdım. Bir tane daha kuş açtım. Kuş zorlamaya başladı. Evet evet girdi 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 girdi. O tamamlayacak. Tek korkum e, rüzgar yukarı böyle şiddetli estiği için şu teller, şu arkadaki tellere vurur diye korkuyorum. Oradan hızlı bir geçişte. Evet, sonradan kafayı kaldırdı. Allah'ına kurban be. Küçük kuşlardan da korktu ama aferin. Çok güzel mesafe. Allah'ına kurban be. Aferin sana. Yap. Aferin be. Aferin Ana. Evet arkadaşlar, altına bir tane daha kuş açacağım. Kuş iyice zorlamaya başladı. Hadi şunu da gir, ondan sonra açayım. Arkadaşlar yüksekten geldi. Şunu da girecek herhalde. Evet, şimdi bir tane daha kuş bırakacağım altına. Şimdi bir tane daha bıraktım. Tam da oyuna geldi. Evet arkadaşlar, altında şu anda üç tane kuş oldu. Yapma, yapma. Evet. Aferin. Aferin. Hadi oğlum. Arkadaşlar hava iyice karardı. Vallahi kuş kendini acayip sıkılamış telefonda. Artık. Evet. Evet, son anda da olsa indirdik. Evet arkadaşlar. Abiler hava iyice karardı. Kuşları hemen yemlemem gerekiyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kuş acayip bir şekilde sıkılamış kendisini. Ee, bir kümesin bir tanesini de yemleyemedim. Altına üç tane kuş açtığım halde normalde hiç kuş açmıyordum. Bir tane iki tane kuş açıyordum. Ee, ama bugün üç tane açtık. Baya baya zorladı. Biraz da geç bıraktım işin açıkçası. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.